Günaydın. Daha önce de bildirdiğim gibi İstanbul'da e, bir takım yaşadığım rüya ve enerji beden oyunlarından bahsetmiştim. Ve Yehova şahitlerine e, yaptığım e, konuşmalardan sonra fark ettiğim bir şey var. Bir insanın bedenini iki kişinin oynaması ve namaz ödemek. Namaz ödemek ne demekti acaba? Çünkü mesela enerji bedenimi bağladıkları kişilerden bir tanesi Uğur'du. Bir diğeri Malatyalı Hancı'ydı. Ve Malatyalı Hancı'dan selam vermedikten sonra, çünkü e, dükkanda çalışan çırağı, çırak hakkında kötü bir şey söylemişti. Bundan dolayı kendisine kendisiyle selam vermediğim için e, yani enerji beden bölgesinde kafa attı, resmen kafamı parçaladı. Şimdi namaz ödemek ne demekti? Bana mı ödüyordu ve veya kime ödüyordu? Ve bu arada Serpil'in çocukları devamlı cin çarı olarak e, hani yani e, hem duvarlarda şekilleri çıkıyordu. Duvarlarda şekilleri çıkanlarda hepsini en son etap hayriye yapıp çar alanında büyütüp çarın en büyük olan kişisine devrediyorlardı. Peki merak ettiğim konu, böyle bir şeyi namaz ödüyorlar. Namaz ödemek ne demek ve kime ödüyorlar bu namazı? Çünkü olan olaylar sırasında hiçbir şekilde kendime sağlık bulamadım. Vücudum sağlık bulmadı ya da e, farklı bir şekilde bir para kazancım olmadı ya da ne bileyim bir sohbetim muhabbetim olmadı kimseyle. Namazı kılarken kime kıldılar, öderken kime ödediler? Ve bu insanlar kim? Ve bir bedene iki kişi oyna, oynamak ne demek? Bunları merak ediyorum. İyi günler.